Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bir maç oynayıp hemen çıkacağız. O da robot avı. Ve internetim çekmiyor. Hemen oynayıp geliyoruz. İnternet gitti. Heh. Küt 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 küt. Öldük. İnternet gidiyor bazen. Evet, oynuyoruz. Hiçbir robot şey alamadık. Çünkü oyunumuz dondu.
Açmıyor musunuz şeyleri?
Evet. Ay. Oluyorduk. Tamamdır. Arkadan sesler gelebilir. Altı kesildi, tekrar edelim. Evet, devam et. Evet. Görüşürüz.